on Nisan tarihinde Yapı Kredi Yatırım'dan BİM için sekiz yüz kırk dört lira gibi oldukça yüksek bir hedef fiyat geldi. Al tavsiyesiyle beraber son işlem fiyatı dört yüz yetmiş sekiz lira BİM'in. Buna göre sekiz yüz kırk dört liralık hedef fiyat yüzde yetmiş altı nokta elli yedilik bir potansiyel prime işaret ediyor. iki bin yirmi üç on iki ayda Türkiye'nin en karlı şirketlerinden bir tanesi BİM yirmi iki milyar iki yüz doksan üç milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi dört on iki ayda on sekiz milyar beş yüz seksen altı milyon kar açıkladı ki karlılığı bir önceki seneye göre yüzde on yedi azaldı. Hisse şu anda on Nisan e, seansın kapanmasına yaklaşık iki saat var günün tamamlanmasına. Bugün on Nisan günü şu ana kadar yüzde dördün üzerinde bir değer kazandı. Hisse fiyatı son bir haftada da yüzde yedi nokta otuz dörtlük bir kazanç var. Hisse fiyatında değer artışı var. Son bir ayda yüzde on üç nokta altmış altı değer kaybetti. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadar yüzde dokuz buçuk civarında bir değer kaybı var hissede. Son altı ayda ise yüzde sıfır nokta elli ikilik bir değer kaybı var. Yani son altı ayda hisse fiyatı yerinde sayıyor diyebiliriz. Son bir yılda sadece yüzde yirmi iki nokta elli değer kazanmış. Son beş yılda da yüzde bin yirmi yedi nokta otuz ikilik bir, e, değer artışı var hisse fiyatında, BİM hissesinde. Yapı Kredi Yatırım'da on Nisan tarihinde sekiz yüz kırk dört liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. yüzde yetmiş altı nokta elli yedi gibi yüksek bir potansiyel getiri beklentisi var Yapı Kredi Yatırım'dan BİM hissesi için.